Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Basın var, onun için oraya şey. Şu anda 210 bin kişi kamplarımızda kalıyor. Kamplarımızda halen 30 bin kişilik şeyimiz var. Yani kapasitemiz var. Yaklaşık 450 bin civarında kamp dışında şehirlerimizde, değişik şehirlerimizde sığınmacılar var. Daha zor şartlar yaşanıyor. Şehirler bombalandı. İnsanların ihtiyaçları fazla. Çocukların soğuktan donduğu yönünde haberler geldi. Onun için biz de doğrusu bir defa daha işte yılın son günü böyle bir kampanyayı sivil toplum kuruluşlarımızın talebiyle tekrar başlatmış oluyoruz. Bu çok önemli bir insani duyarlılıktır. Ve biz sivil toplum kuruluşlarımızın talebini destekleme yönünde devlet olarak her katkıyı vereceğiz. Bizim reel harcamamızdır bu AFAD kanalıyla. 1 milyar 517 milyon 528 bin TL'dir. Reel harcamamız. Ama bunu uluslararası hesaplar içinde alırsanız arkadaşlar, uluslararası hesaplar şudur. Orada çalışan insanlarınızın emeklerinin karşılığı, sizin reel harcamaya dönüşmemiş yaptığınız pek çok şey uluslararası teknik yardım hesaplarında tabii çok farklı değerlendirilir. Şu anda mesela Suriyeli sığınmacılarla ilgili bu kamplarımız da bizim 7.000 kişi civarında değil mi? Kaç kişi çalışıyor oralarda yaklaşık?
7000, 7500.
Evet, yaklaşık 7500 kişi görev yapıyor. Bunun içinde değişik görevlerde kimi güvenlik, kimi yardım, kimi oraların yönetimiyle ilgili. Her ilde bir vali yardımcımız bu konuyla ilgileniyor. Diğer boyutları dolaylı maliyetleri aldığınızda, yani bizim şu andaki uluslararası standartlar içinde teknik yardım hesapları içinde değerlendirdiğimizde 2 milyar dolar civarında bir maliyet olarak hesap edebiliriz.
Türkiye'de Kamplarda problemimiz yok. Kamp dışında bir ara problem oldu şeklinde özellikle medyaya yansıyan bir boyut vardı. Sokaklarda, parklarda, bahçelerde özellikle kışın gelmesiyle de dışarıda kalanlar şeklinde. Biz özellikle dışarıda kalanları kamplarımızda 40 bin civarında bir rezerv oluşturduk. Kış gelmeden önce ve tüm Suriyeli misafirlerimizi de bu kamplara davet ettik. Sonrasında yine sıkıntı oluştuğunu özellikle medya kanalından böyle bir algıda oluşunca biz yine sizin imzanızla bir genelge gönderdik tüm illerimize de. 81 ilimizde sokakta olan, geçici barınma merkezlerinin dışında olan, barınma imkanı olmayan Suriyelilerin tamamını biz kamplarımıza davet ettik. Bu çerçevede de özellikle son bir ay içerisinde baktığımızda yaklaşık 10 bin kişiyi içeri aldığımızı görüyoruz illerimizde. Uluslararası camiayı da, sivil toplum kuruluşlarımızı da biz Suriye'nin içerisiyle Türkiye'deki kampların dışında kalan, geçici barınma merkezlerinin dışında kalan Suriyelilerle ilgili sürekli sorumluluk alma noktasında, birlikte hareket etme noktasında davet ettik. Uluslararası camiadan aldığımız yardım ne yazık ki beklediğimizin çok çok altında bir rakam oldu. Bugün itibariyle bu 152 milyon dolardır. Bir 20 milyon dolar civarında yeni bir taahhüt vardır. Henüz bize gelmemiştir. Bunun da 80 milyon doları Birleşmiş Milletler'in ilgili kurum ve kuruluşları aracılığı iledir.
Yakın komşularımızın çocukları bugün açlıktan ölüyor. Geçen yılki kampanyanın ismini yeniden dirilterek, bir bez bir mama ekleyerek, bir ekmek bir battaniye ekleyerek yeniden başlatmamız gerekiyor. Çünkü gözümüzün önünde bunlar cereyan ediyor. Hem Müslüman olarak, Müslüman kurumlar, kuruluşlar olarak bu bizim sorumluluğumuz, hem de insan olarak sorumluluğumuz. Her iki açıdan sorumluyuz. Rahat uyuyamıyoruz, rahat uyuyamamamız lazım. Rahat uyuyorsak bizde sorun var demektir. Bu bugün oradaki kardeşlerimizin başına gelmiş bir beladır, musibettir, felakettir. Allah kimsenin başına vermesin. Ama onlar için yardım, bizim için yeniden diriliş olacak bir kampanyayı başlatmamız lazım diyorum.